E, Türk musiki kültürünün en önde gelen eserlerinden Tekbir ve Salat-ı Ümmiye ile hayırlı bir başlangıç yapıyoruz. E, tekbir bilhassa tabi bayram namazıyla, bayram kültürüyle ilişkilendirilmiş, ilişkilenmiş bir e, tür. Fakat sair zamanlarda, Ramazan'da, teravihlerde, e, pek çok e, yerlerde, camilerde, tekkelerde, e, cenazelerde vesaire e, hep okunan ve aşağı yukarı herkesin bildiği, kulağında olan bir şey. Bir musiki eseri. E, tabii bu musiki eserini kim besteledi, ne zaman ortaya çıktı tam olarak bilemiyoruz. Günümüz kaynaklarında daha çok e, Buhurizade Mustafa Itri Efendi'ye izafe edilmekle birlikte, yani bunun tarih kaynaklarında aslında bir bestekar olmadığını ve aslında anonim e, bir eser olduğunu söyleyebiliriz. Ama içindeki e, melodik insicam, denge, etkileyicilik had safhadadır. Bazı işte popüler medya e, organlarında, efendim bazı işte haberlerde vesaire pek çok kere şey görülmüştür. İşte e, Tekbir bütün dünyanın okuduğu Itri'nin bestesi falan gibi böyle çok şeyler çıkmıştır. Halbuki bütün dünyada okunduğu falan yoktur aslında. Bu bize mahsus bir şeydir. Hatta İstanbul'a, Osmanlı'nın belli başlı büyük şehirlerine mahsus bir şeydir. Yani buralardan başka yine eskiden Osmanlı toprağı olan Balkanlardaki memleketlerde okunduğunu bilebiliyoruz. Hafif nüanslarla. E, fakat e, bu tam manasıyla İstanbul Osmanlı kültüründen neşet eden ve bugün de e, hala icraya devam ettiğimiz, hepimizin bildiği bir e, eserdir. Bunun yanı sıra yine onun kadar meşhur yine Salat-ı Ümmiye'miz var. Salat-ı Ümmiye'de e, Hazreti Peygamber'e bir e, salat e, ifadesi olan ve e, yine Ramazanlarda, teravihlerde, sair yerlerde herkesin e, iştirak edebileceği, cumhur olarak, yani cumhur şeklinde hep beraber okuyabileceği bir dini musiki eseridir. Bunların ikisi de segah makamındadır ve bu segah makamındaki e, eserleri biz bugün peş peşe olarak icra edeceğiz ve size aslında e, bu parçayı, bu parçaları, bu iki dini eseri hatırlatmış olacağız. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin illezî câe bil hakkil mübin ve erseltehu rahmeten lil alemin.
Bu son okuduğumuz bölüm eskiden pek çok Selatin Camii'de okunurdu. Şimdi hala okunur. Ama pek unutulmuş bir kısım aslında. O üçüncüde değişen, duymaya çok alışık olmadığınız o kısım. Bir de bunun aslında eski İstanbul tekkelerinde, bilhassa benim Tophane'deki Kadirihane'de e, duyduğum, öğrendiğim ve orada icra edilen bu Salat-ı Ümmiye'nin ismini e, almasına vesile olan o Nebiyyül Ümmi kısmı da orada mevcut değil. Bir de o versiyonu e, çoklarınız duymamışsınızdır. E, onu sadece bir dönüşlü olarak gösterelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.